Çok kan kaybetti. Yüksekten düştü. Her yanı kırık. İç kanaması da var yalın.
Kan getirdim. Çantada versene. Bantı ver. Getir. Kanı yukarıda tut. Hastaneye götürmemiz lazım.
Hastane olmaz. Hastane olmaz. Burada iyileştirmemiz lazım Sancar'ı.
Burada iyileşmez. Yapılabilecek hiçbir şey yok. Eğer burada kalırsa bir iki gün içinde ölür.
Ölür mü? Tamam o zaman. O zaman hemen Sancar'ı hastaneye götürelim. Ambulansı arayalım. İkimiz de düştük ölmedik. Bu destan yaşayacak. Sancar'ı hastaneye falan götürmeyeceğiz. Burada kalacak ve iyileşecek, tamam mı?
Mümkün değil. Şu anda hayatta olması bile mucize zaten.
Biliyorum. Mucize. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Nedim abi, doktor bey götürebilirsin.
Polis Sancar Efe'nin peşinde. Sancar Efe canını verdi verecek. Ne edeceğiz biz?
Önce Sancar'ı iyileştireceğiz. Sonra özgürlüğüne kavuşturacağız. Sonra Akın'ın cesedini gömeceğiz. Akın'ın öldüğünü hiç kimse bilmeyecek Kavruk. Eğer kahraman da yaşarsa...
İyi iyi diyorum da Sancar Efe'yi nasıl iyi edeceğiz?
Kavruk'un büyük büyük dedesini getirmiş. Kavruk'un dedesi Gediz'in dedesine demiş ki git bir sığır kes. Gediz'in dedesi kesmiş sığırı. Kavruk'un dedesi senin Efe dedeni o sığırın derisinin içine koymuş. Tam 100 yıl önce o deriyle bu siper ona şifa olmuş. 100 yıl önceki gibi. Aile mirasın değil mi?
Sığır derisi. O tutamı çekeceğiz Sancar Efe'yi?
Bilmiyorum artık siz onun adına ne diyorsanız. Tam 100 yıl önce senin deden Efe dedeyi sığır derisinin içine koyup kurtarmadı mı? Sen de aynı şekilde Sancar Efe'yi kurtaracaksın. Sancar kurtulacak.
Haşmet abi! Haşmet abi! Sen geç. Haşmet abi neredesin? Haşmet abi neredesin ya?
Ho Gavruk.
Heh, selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Et almaya mı geldin?
Yok yok, et değil de post lazım bana.
Allah biz o postları bağışlıyoruz ama. Dur bakayım depoda varsa.
Yok yok, durmuşundan olmayacak, yeni kesilmiş hayvandan olacak. Tulum çıkarılmış böyle, içi yıkanmamış yani sıcağından.
Lan geçmiş olsun Gavruk. Birine bir şey mi oldu? Kimi posta çekivereceksin?
Bizim kızanlardan biri Haşmet abi, ben kesiveren mi sıradaki hayvanı?
Geç kes tabii de bakayım bana. Kimdir nedir bu kızan? Ben tanımayayım.
Ya sen ne edeceksin kızanı ya? Gel hadi yürü. Erkek dava var mı sırada?
Va va gel kes.
He göster.
Sancar, Sancar ne olur yapma. Sancar kıpırdamaman lazım. Sancar ne olur yapma. Sancar kıpırdamaman lazım. Ne olur yapma. Dayan sevdam, ne olur dayan. Ne olur. Ne olur. Sevdam dayan, ne olur dayan, ne olur dayan, ne olur dayan. Benim için dayan, ne olur yapma. Bak, bana bak, bana bak, buradayım. Senin yanındayım. Hareket etmemen lazım. Çok fazla kırığım var. Biliyorum çok acıyor, biliyorum çok acıyor. Yapma.
Bu acıyı bilmen daha çok acıtıyor. Daha çok acıtıyor.
Keşke sen hiç bilmeseydin. Senin bilmen de benim canımı acıtıyor.
Şimdi dengiz ama değil mi? Dengiz.
Aptal. Ben çakıldım diye senin de çakılman şart mı? Yapma, yapma. Ne olur hareket etme. Yapma, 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 yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma.
Sana bir hayat borcum var.
Tamam, tamam. Sus, konuşma. Hareket de etme, tamam mı? Hareket etme sakın, tamam mı? Hadi. Hadi.
Ölürsem, ölürsem.
Sancar. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Sancar. Yapma, yapma, yapma. Ne olur yapma. Ne olur yapma, ne olur. Hareket etme lütfen.
Tamam, tamam, tamam. Buradayım. Tamam, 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 tamam. Sancar bak, bak. Kavruk sana sığır postu getirdi. Tıpkı Efe deden gibi içine parçalanmış gireceksin ama şifa bulup çıkacaksın, tamam mı?
Efem. Oy kurban olurum efem, açtın mı sen gözünü? Haydi bre efem. Bak acına bir şey edinmem emme. Az dayanabileceksin, seni bir posta çekeyim. Allah da şifa verirse. Haydi bismillah. Sen soy efemi. Kurumuş kanlarını da sil. Haydi bismillah.
Tamam, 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 tamam. Yapma, yapma, yapma. Buradayım. Buradayım, yanındayım. Tamam.